Muğla Büyükşehir Belediyesi MUSKİ Genel Müdürlüğü, Bodrum'da sık sık arızalanarak su kayıplarına neden olan içme suyu hatlarını yeniliyor. Torba, Oyder-Bitez ve Turgutreis'te yürütülen çalışmaların 7900 metresi tamamlandı. Yanlış malzeme kullanımından kaynaklı patlaklar modern çelik borularla değiştiriliyor. Torba hattında %70, Oyder-Bitez hattında %9, Turgutreis hattında ise %50 ilerleme sağlandı. Başkan Ahmet Aras, Bodrum'un yaz aylarında artan su ihtiyacını karşılamak için iletim hatlarının yanı sıra yeni su kaynakları ve denizden arıtma gibi alternatifleri de hayata geçireceklerini belirtti. Yenilenen hatlarla kayıp kaçak oranlarının azalacağı ve ilçenin uzun vadeli su ihtiyacının karşılanacağı vurgulandı.
Projemizde mevcut olarak 3800 metrelik bir hat planlanmaktadır. 3800 metrelik hattımızın yaklaşık olarak 2800'lük hattı tamamlanmış bulunmaktadır. İkinci ve üçüncü kısımdan oluşan benzer imalatlarımızdan da size paylaşmak istiyorum. İkinci kısmımızda bulunan Oyder ve Kargı bölgelerini bulunduran imalatlarımızda 3000 metrelik hattımız bulunmaktadır. 3000 metrelik yaklaşık olarak planlanan projemizde 800 metrelik hattımız tamamlanmıştır. Üçüncü kısmımızı oluşturan Turgutreis projemizde ise toplamda 9500 hat yenilenmesi ve mevcut hatların yenilenmesi ve yenilenecek hatlarımız ve yeni depolarımız bulunmaktadır. Bu hatlarımız içerisinde toplamda 4000 metrelik hattımız tamamlanmıştır. Bunlara ilave olarak 2 adet yeni depomuzun inşası devam etmektedir. Büyük oranda su problemi kesilmiş olacaktır ve halkımız bu konuda rahat ve huzurlu bir şekilde su kullanım ihtiyacını karşılayacaktır.